Kozan Kadirli yolunda iki araç kafa kafaya girdi. Meydana gelen trafik kazasında üç kişi yaralandı. Kaza Kadirli yolu Pekmezci yol kavşağında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre sürücüleri öğrenilemeyen seksen A B C sıfır elli iki plakalı araç ile kırk altı A B J iki yüz yirmi üç plakalı otomobiller Kozan Kadirli yolu Pekmezci yol kavşağında kafa kafaya çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle araçlarda bulunan yirmi üç yaşındaki Çağlar Altıntaş, kırk üç yaşındaki Menderes Tuncel ve ismi öğrenilemeyen bir kişi yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen ambulanslarla Kozan Devlet Hastanesi ve Kadirli Devlet Hastanelerine kaldırılarak tedavi altına alındı. Yaralıların hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenilirken jandarma kazayla ilgili çalışma başlattı.
Hadi Selçuk abi.